Merhaba arkadaşlar, çalışma sorularımıza doğal sayılarla toplama işlemiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuz, şekildeki lacivert araç yarışı tamamlıyor. Tabelalardaki tüm puanları alan bu araç kaç puan toplamıştır? Lacivert aracımız başlama çizgisinden geçerek bütün puanları topladığına göre hepsini topluyoruz arkadaşlar. 3 puanı da 142 artı 153 artı 107. Topladığımız zaman 3, 2 daha 5, 7 daha 12. Elde var 1. 1'i 4'e ekledim 5. 5 daha 10. Elde var yine 1. 1, 1 daha 2. 2, 1 daha 3. 3, 1 daha 4. 402. Cevabımız C şıkkı. İkinci soru. İl genelinde düzenlenen Çanakkale gezisi için iki ilçeden katılan öğrencilerin sayısı 385 ve 213'tür. İl merkezinden ise bu ilçelerdeki toplam öğrenci sayısı kadar katılım olmuştur. Buna göre bu geziye katılan toplam öğrenci sayısı kaçtır? Öncelikle iki ilçeden gelenleri bulalım arkadaşlar. Bunun için ne yapıyoruz? 385 ve 213'ü topluyoruz. Toplayalım. 385 artı 213. Topladığımız zaman 5 3 daha 8, 8 1 daha 9, 3 2 daha 5. Şimdi arkadaşlar bakın il merkezinden de bu ikisinin toplamı kadar gelmiş. Yani 598 öğrenci gelmiş. Dolayısıyla 598 ile 598'i topluyorum. 8 8 daha 16, elde var 1. 9 9 daha 18, 1 de elde var 19, yine elde var 1. 5 5 daha 10, 1 de elde vardı arkadaşlar 11. 1196 cevabımız C şıkkı. Üçüncü soru. Kaan'ın babası dizüstü bilgisayar ve LCD televizyon almak istiyor. LCD televizyonun fiyatı dizüstü bilgisayardan 250 TL daha pahalı olduğuna göre Kaan'ın babası bu iki ürün için kaç lira ödeyecektir? Öncelikle dizüstü bilgisayarın fiyatı burada verilmiş 699. Ne diyor arkadaşlar? Televizyonun fiyatı bilgisayardan 250 lira daha pahalıymış. Televizyonun fiyatını bulmak için ne yaparım? Dizüstü bilgisayarın fiyatını 250'yi eklerim. Ekleyelim. 9, 9 5 daha 14, elde var 1, 6 2 daha 8, 1 de elde var 9. Bu da arkadaşlar televizyonun fiyatıymış. Bilgisayarın fiyatı bu kadardı. Bunu da ekliyoruz arkadaşlar. 699. Eklediğimiz zaman 9 9 daha 18, elde var 1. 9 4 daha 13, 1 de elde 14. 9 6 daha 15, 1 de elde vardı 16. 1648 cevabımız A şıkkı. Dördüncü soru. Yukarıdaki toplama işlemine göre A artı B artı C kaçtır?
Kontrol ettiğimizde 9 ile B'yi topladığında üçlü bir değer elde etmiş. Arkadaşlar 9 ile ben hangi sayıyı toplarsam toplayayım 3 etmez. Demek ki eldeli bir toplama. Mesela bakın 9 ile 3'ü topladığımızda 12 olur. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? 9 ile 4'ü toplayacağım. 13 olacak. Bakın burada 3 var. Demek ki B'miz 4 arkadaşlar. 9, 4 daha 13. Elde var 1. 1'i ne yapıyorum arkadaşlar? 2'ye ekledim. 3 oldu. Aynı şekilde bakın 3 ile ben C'yi toplamışım. 0 olmuş. Ben 3 ile neyi toplarsam sıfırlı 1 yani 10 eder arkadaşlar. 7'yi bakın topladık 10. O yüzden buraya da arkadaşlar 7 yazıyorum. Devam ediyoruz. Elde var 1 bakın. Burada 3 ile 7'yi topladım. 10 elde var 1. 1'i de A'ya eklediğimde arkadaşlar bakın aşağı 9 olarak inmiş. Demek ki burası 8 arkadaşlar. A'yı da böylece bulmuş olduk. A 8 artı bakın B'yi bulduk. B kaçtı arkadaşlar? 4 artı C'yi kaç bulmuştuk? 7 eşittir ne oldu arkadaşlar? A artı B artı C'miz 8 4 daha 12 7 daha 19. Cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. 323 sayısının onlar basamağındaki rakamın sayı değeri 7 arttırılıyor. Bu şekilde elde edilen yeni sayı ile ilk sayının toplamı kaçtır? 323 sayısını bakın onlar basamağı buraya arkadaşlar 7 arttıracağız. 7 arttırmak demek bakın 2 ile 7'yi toplarsam 9 olur arkadaşlar. Demek ki ben buraya 9 yazacağım. 393. İlk sayımızla bizi toplayın diyordu arkadaşlar. Bakın ilk sayıyla toplayın diyor. O zaman nedir? 323 ile de topluyoruz. 3 3 daha 6, 9 2 daha 11, elde var 1. 3 3 daha 6, 1 de elde 7. Cevabımız 716 B şıkkı. Altıncı soru. Bir markette birinci gün 34 çikolata, ikinci gün 45 çikolata satılmıştır. Üçüncü gün birinci ve ikinci gün satılan çikolataların toplamı kadar çikolata satılmıştır. Bu markette 3 günde toplam kaç çikolata satılmıştır? Birinci gün arkadaşlar 34 çikolata satılmış. İkinci gün 45 çikolata satılmış. Topladığımız zaman 5 4 daha 9, 4 3 daha 7. Bakın üçüncü gün ne kadar satılmış arkadaşlar? Birinci ve ikinci gün satılan çikolataların toplamı kadar, yani 79 satılmış. O yüzden 79'da 79'u topluyoruz. 9 9 daha 18, elde var 1. 7 7 daha 14, 1 de elde vardı 15. 158 çikolata satılmış. Cevabımız C şıkkı. 7. soru. Resimdeki Ali ve Sevgi aklından birer sayı tutmuştur. Bu sayıların toplamı kaçtır? Bulalım bu sayıları. İki basamaklı ve rakamları farklı en büyük çift sayı.
98'dir arkadaşlar. Bakın hem rakamları farklı hem de en büyük çift sayı. İki basamaklı en küçük tek doğal sayı. Bakın yine iki basamaklı olacak. En küçük tek doğal sayı. Burada dikkat ediyoruz. Rakamları farklı dememiş. O yüzden ben 11'i alabilirim. Eğer rakamları farklı deseydi 11'i alamazdım. 13 olurdu arkadaşlar. Topladığımız zaman 8 1 daha 9, 9 1 daha 10. 109 cevabımız A şıkkı. 8. soru 367 ve 552 sayıları en yakın onluğa yuvarlanarak toplandığında toplam kaç olur? Arkadaşlar en yakın onluğa yuvarlarken birler basamaklarına dikkat ediyoruz. Birler basamağı 5 ve 5'ten büyükse onlar basamağındaki sayıyı bir sonraki rakama yuvarlıyoruz. Yani bakın 7, 5 ve 5'ten büyük olduğu için buradaki 6'yı bir üste yani 7'ye çıkaracağız arkadaşlar. Aynı şekilde bakın burada 5 ve 5'ten küçük olduğu için olduğu gibi bırakacağız. Yani 5'in olduğu yere yuvarlayacağız. Şimdi birinci rakamımız ne oluyor arkadaşlar? Bakın en yakın onluğa yuvarladığımızda 370 oluyor. Çünkü bakın burada 5 ve 5'ten büyük olduğu için birler basamağı bir sonraki onluğumuz 70'e yuvarlayacağız. Aynı şekilde devam ediyoruz. Artı diyoruz arkadaşlar. Bunu da bakın 5'ten küçük olduğu için ne yapıyorum? Buradaki 5'e yuvarlıyorum. Yani 550. Topladığımız zaman arkadaşlar 0 0 daha 0, 7 5 daha 12, elde var 1, 5 3 daha 8, 1 de elde 9. 920 cevabımız C şıkkı. 9. soru. Yukarıdaki asansör en fazla 230 kilogram yük taşıyabilmektedir. Bu asansöre aşağıdakilerden hangisindekiler binerse asansörün yük sınırı aşılmış olur. Arkadaşlar zaten bakın Okan binmiş 80 kilogram. Yük sınırımız 230'muş. Şimdi bu seçeneklerdeki arkadaşların toplam ağırlıklarını bulup Okan'ınkine eklememiz gerekiyor. Ve 230'dan fazla ise üçünün toplamı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Yük sınırını aşmış oluyor. Şimdi sırayla gidelim. Neşet'le Can. Neşet burada arkadaşlar. Can da burada. 79, 68 topladık. Ne oldu arkadaşlar? 9, 8 daha 17. Elde var 1. 7, 6 daha 13. 1 de elde 14. 80 kilogramda Okan'ı ekliyorum. Çünkü Okan zaten asansörde. Eklediğim zaman ne oldu arkadaşlar? 7, 8, 4 daha 12, elde var 1.
227. Bakın 230'u aşmadı arkadaşlar. O yüzden A şıkkı cevabımız değil. Hasan'la Berk'e bakıyorum. Hasan 66. Bakın Berk de 87. İkisini toplayalım. 66 artı 87 topladık. 7 6 daha 13, elde var 1. 8 6 daha 14. 1 de elde 15. Ne yapıyorum hemen? Okan'ı da ekliyorum 80 kilogramı. Topladığım zaman 3, 8 5 daha 13. Elde var 1, 233. Bakın ne oldu arkadaşlar? 230 olan yük sınırını geçti. Cevabımız B şıkkı Hasan ve Berk. 10. soru. Yukarıdaki toplama işleminde üçgen artı yıldız kaçtır? Kontrol edip hemen bulalım. 8 0 daha 8. Bakın 7 ile bir rakamı toplamış, ikili bir değer elde etmiş. Nedir arkadaşlar? Bu tabii ki 5. 7 5 daha 12. Elde var 1. 4'e ekledim 5. 5 ile kaçı toplarsak 9 olur arkadaşlar? Tabii ki 4. Yıldızımız 5, üçgenimiz 4. Topladığımız zaman 9. Cevabımız C şıkkı. 11. soru. Yukarıdaki işlemlere göre daire eksi üçgen aşağıdakilerden hangisidir? Bunun kolay yolu arkadaşlar şu şekilde bakın. Birbirinden çıkartıyorum ve bu taraftaki kalanı bulup bu taraftakiyle eşliyorum. Bakın yani daireden daire çıktı 0. Üçgenden üçgen çıktı 0. Üçgenden üçgen çıktı 0. Burada ne kaldı? Bir tane üçgen. Eşittir arkadaşlar. 15'ten 12 çıktı 3. Üçgeni ne buldum arkadaşlar ben? 3. Şimdi ben üçgenin 3 olduğunu biliyorsam burada daireyi de kolaylıkla bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Bakın üçgenin 3 olduğunu biliyorum. 3 artı 3. Ne oldu arkadaşlar? 6. Yani daire artı 6 eşittir 12'ymiş. O zaman arkadaşlar buradaki dairemiz ne çıkar? Tabii ki 6 olur. Çünkü 6 ile 6'yı topladığımız zaman 12 olur. Demek ki dairemiz de arkadaşlar 6'ymış. Bize daireden üçgeni çıkardığımız zaman kaç kalır onu soruyor. Dairemiz 6, üçgenimiz 3. Çıkardık. 6 eksi 3, 3. Cevabımız B şıkkı. 12. soru. Yukarıdaki toplama işleminde üçgen, yıldız, daire farklı birer rakamı göstermektedir. Buna göre üçgen artı yıldız artı daire toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Biraz deneme yanılmayla yapacağız arkadaşlar. Örneğin kaçla kaçı toplarsam 8 eder aynı sayılardan. Bakın 4 ile 4 yazabiliriz.
4 ile 4'ü yazdığım zaman arkadaşlar 4 4 daha 8. Şimdi bakın burada dikkat ediyoruz. Burasının da 4 olması gerekiyor. Buraya 4 yazdığım zaman arkadaşlar iki üçgeni topladığım zaman dörtlü bir sonuç elde etmemiz gerekiyor. O da nedir arkadaşlar? 7 olur. 7 ile 7'yi topladığımız zaman 14. Evet, gördüğünüz gibi bu uydu arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Üçgenimiz bakın 7 yazmıştık. Yıldızımız 1, dairemiz de 4 olmuştu. 7 1 daha 8, 4 daha 12. Cevabımız B şıkkı. Bir ihtimal daha var. Onu da deneyeyim sizin için. Şimdi bu ilk buluşta hemen çıktı ama mesela arkadaşlar 9 yazabilirdik. Çünkü bakın 9 9 daha 18 gördüğünüz gibi elde var 1. Şimdi ben buraya arkadaşlar 9 yazmıştım. Ne yazmam gerekiyor? Buraya yine 9 yazarsam 9 9 daha 18, elde var 1, 19 doğru oluyor. Ama burada ne diyor arkadaşlar? Farklı rakamlardır dediği için 9'lu seçeneği almıyor. Çünkü bakın burada üçgenle dairemiz ikisi de 9 çıktığı için bu seçenek uygun değil arkadaşlar. En uygun cevabımız daireye 4 dediğimiz olan, o yüzden cevabımız B şıkkı. 13. soru. Cemil 350 sayfalık bir kitabın ilk 85 sayfasını pazar günü okuyor. Pazartesi kaldığı yerden 105 sayfa, salı kaldığı yerden 50 sayfa daha okuyarak çarşamba günü kitabı bitiriyor. Cemil kitabın 232. sayfasını hangi gün okumuştur? Öncelikle ilk iki günü bulalım arkadaşlar. 85 bakın sonra ne yapmış? 105 sayfa daha okumuş. Topladığımız zaman 5 5 daha 10, 9, 1. 190. Sonra ne yapmış arkadaşlar? Bakın salı günü 50 sayfa daha okumuş. 190'a 50'yi eklediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi 240 çıkıyor. Bakın ne yapmış? Demek ki bu 232 sayfa 240'ın içinde, yani salı gününde arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı. 14. soru. 357 sayısına kaç eklersek 800'lük, 5 onluk, 3 birlik ederiz. Öncelikle bu rakamımızı bulalım arkadaşlar. Bakın 8 yüzlük, 5 onluk, 3 de birlik. Bu bize verilen sayı. 357 sayısına kaç eklersek dediğine göre kaç ekleyip bu sayıyı elde ederiz? Bunu bulmak için arkadaşlar 357'yi bize verilen sayıdan çıkarıyoruz.
13'ten 7 çıktı. Bakın buradan bir onluk alıyoruz. 13. 13'ten 7 çıktı. 6. Burada kaldı 4. Onluk aldım. 14'ten 5 çıktı. 9. Burada kaldı 7. 7'den 3 çıktı. 4. 496. Cevabımız B şıkkı. 15. soru. 2, 4, 8 rakamları birer kez kullanılarak yazılabilecek 3 basamaklı en büyük ve en küçük doğal sayının toplamı kaçtır? En büyük olması için tabii ki başa 8 yazıyoruz. Yanına 4 yazıyoruz arkadaşlar. Sonra 2 yazıyoruz. Bu en büyük doğal sayımız. En küçük olmasını istiyorsam ne yapıyorum? Bu sefer baş tarafa 2'yi yazıyorum. Sonra 4, sonra 8. Bize toplamını sorduğuna göre 8, 2 daha 10. Elde var 1. 4, 4 daha 8. 1 de elde 9. 8, 2 daha 10. 1090 arkadaşlar, cevabımız A şıkkı. 16. soru. Verilen toplama işleminde yıldız, üçgen, kare birer rakamdır. Buna göre yıldız artı üçgen artı kare kaçtır? Arkadaşlar dikkatlice izliyoruz şimdi. 3, 6 daha 9, 1 daha 10. Elde var 1. Şimdi ben bu 1'i 2'ye eklediğim zaman ne olacak arkadaşlar? 3 olacak. Ve dikkat ediyoruz. Üçgenle karenin toplamı 10 olmuş. Çünkü burası 0 arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? Üçgen artı kare eşittir 7. Çünkü bakın 3 de burada vardı. Topladım 10. Elde var yine 1 arkadaşlar. Şimdi o 1'i de 4'e ekledim. 4'ümüz 5 oldu. 5, 1 daha 6. Arkadaşlar yıldıza kaç kaldı? 6'dan 9 olması için tabii ki 3. O yüzden yıldızımız da 3'müş arkadaşlar. Bakın zaten üçgenle karemizin toplamı 7 idi. Buna bir de arkadaşlar ne ekleyeceğiz? 3 yıldızımızı ekleyeceğiz. O da 3'tü. Topladığımız zaman 10. Cevabımız C şıkkı. 17. soru. Sevinç Hanım 126 lira elektrik, 47 lira su ve 304 lira doğalgaz faturası ödüyor. Cüzdanında 76 TL parası kaldığına göre Sevinç Hanım'ın faturaları ödemeden önce kaç lirası vardı? Ne yapıyoruz? Cüzdanında 76 kaldıysa bu 76'ya ödediği faturaların değerini ekliyoruz arkadaşlar. Yani bu 4 rakam topluyoruz. Topladığımız zaman 126 artı 47 artı 304 artı 76, 7 6 daha 13, 4 daha 17, 6 daha 23. Elde var 2. 2 2'ye ekledim 4, 4 daha 8, 7 daha 15. Elde var 1. 1'e ekledim 2, 3 daha 5. 553 cevabımız C şıkkı. 18. soru. Yukarıdaki eşitliğe göre üçgen eksi kare kaçtır? Arkadaşlar bunu ister uzun uzun toplayarak yapalım. İsterseniz de iki tarafta eksik olan rakamları bularak yapalım. Bakalım 42 36 demiş. Burada bakın 34 yok. Demek ki burası 34.
Buraya bakıyorum, ne eksik arkadaşlar? Burada da 42 eksik. Şimdi bize üçgenden kareyi çıkarınca kaç kalacağını soruyor. 42 eksi 34. Buradan cevabımız 8. B şıkkı çıkar. 19. soru. Esenboğa Havalimanı'na birinci gün 124, ikinci gün 217 ve üçüncü gün 198 uçak iniş yapmıştır. Buna göre bu havalimanına 3 günde toplam kaç uçak iniş yapmıştır? 3 sayıyı da topluyoruz arkadaşlar. Birinci gün 124, ikinci gün 217, üçüncü gün 198. Topladığımız zaman 7 4 daha 11, 8 daha 19, elde var 1. 1'i 2'ye ekledim 3, 1 daha 4, 9 daha 13, elde var yine 1. 1'i ekledim 2, 2 daha 4, 1 daha 5, 539 cevabımız C şıkkı. 20. soru. Bir fırında bir günde 142 tane sade, 184 tane zeytinli, 217 tane peynirli poğaça satılmıştır. Buna göre bu fırında o gün toplam kaç poğaça satılmıştır? Hepsini topluyoruz arkadaşlar. Bize toplamı soruyor çünkü. 142 artı 184 artı 217. Topladığımız zaman 4, 2 daha 6, 7 daha 13. Elde var 1. 1'i 4'e ekledik 5, 8 daha 13, 1 daha 14. Elde var yine 1. 1, 1 daha 2, 1 daha 3, 2 daha 5, 543. Cevabımız A şıkkı. 21. soru. Görseldeki çarkta aynı renkte olan bölgelerde yazan sayıların toplamı ortadaki sayıyı vermektedir. Yıldız ve üçgen toplananları görselde verilmemiştir. Buna göre yıldız artı üçgen kaçtır? 92 ile 25'i toplamış 117. Aynı şekilde 57 ile 60'ı toplamış 117. O yüzden 80 ile üçgeni topladığın zaman 117 olması gerekiyor. Ben buradan üçgeni bulmak için 117'den 80'i çıkarmam gerekiyor. Çıkaralım arkadaşlar. 7, bir onluk aldık. 11'den 8 çıktı. 3, 37. O yüzden burası 37'ymiş. Şimdi arkadaşlar burayı bulmam gerekiyor. Bu sefer de 117'den 62'yi çıkarmam gerekiyor. Çıkaralım. 7'den 2 çıktı. 5. 11'den 6 çıktı. 5. Gördüğünüz gibi 55. Bu ikisinin toplamını soruyor arkadaşlar bize. Yani 37 ile 55'i topluyoruz. 7 5 daha 12, elde var 1. 5 3 daha 8, 1 de elde 9, 92. Cevabımız A şıkkı.
22. soru. Birinci adımdaki gibi devam ettirilen yukarıdaki işlemde daire ve üçgen birer sayıdır. Buna göre daire artı üçgen kaçtır? Kontrol ettiğimizde bakın 18 ile 35'i toplamış, 53 bulmuş. 53 ile daireyi topladığında 81 bulmuş. Ben daireyi bulmak için ne yapıyorum? 81'den 53'ü çıkarıyorum arkadaşlar. Çıkaralım. 1'den 3 çıkmaz. 10'lu kaldık. 11'den 3 çıktı arkadaşlar. 8. Burada kaldı 7. 7'den 5 çıktı 2. Gördüğünüz gibi dairemiz 28. Devam edelim. 81 ile 29'u toplamış. Üçgen elde etmiş. Toplayalım. 81 artı 29. 9 1 daha 10. Elde var 1. 8 2 daha 10. 1 de elde 11. Gördüğünüz gibi üçgende 110. Topladık şimdi 110'la 28'i. 8 2 1 daha 3 1. 138 cevabımız B şıkkı. 23. soru. Taban blokları ile modellenen toplama işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar bu yüzlük. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane yüzlük olduğu için 4, 1, 2, 3, 4. Bunlar da onluk arkadaşlar. 4 tane onluğumuz var. 1, 2, 3, 4, 5 tane de birlik var. Yani buradaki rakamımız 445. Buraya bakıyorum. Bakın bir tane yüzlük. Bir de burada iki yüzlük arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane onluk. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de birlik 267. Topluyoruz arkadaşlar. 7, 5 daha 12. Elde var 1. 6, 4 daha 10. 1 de elde 11. Yine elde var 1. 4, 2 daha 6. 1 de elde 7. 712. Cevabımız A şıkkı. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.